Geçen baktım ya. Yani.
Hı.
Ay
Oo, bak. Vay be. Baya güzel bir şey ya. Şu an benim aldığım pad thai oluyor. Değnem uçtu rüzgardan. Hop. Bu da normal pilavın üstünde tavuk oluyor değil mi? Şu gördüğünüz yemekler ikisi aşağı yukarı üç, üç buçuk euro yapıyor. İki tabak yemek. Yani Tayland'da
Burada böyle tavuk suyunu üstüne döküyorsun.
tavuk suyun üstünü döküyorsun. Şöyle gezdiriyorsun hop.
Böyle alıyorsun. Ölüyorsun. Yani bu çorba değil bu.
Şöyle.
Sadece üstünde döküp ve yiyorsun. Bir de böyle yeşil fantamız var.
Tayland'da hı,
Bizim orada çok güzel bir tadı var gerçekten. Tavsiye ederim.
bizim orada yok değil mi bundan?
Yok.
Şöyle. Burada bir de pazar var. <laughs> Yemekler de çok güzel bu arada. Köpekler de dolanıyor hep şöyle. Hangi mağazaya gideceğiz?
Şu an Seven Eleven'e doğru gidiyoruz. Susadık. Tavuk geleceğiz. Hem geziyoruz bugün.
Abi geliyor abi.
Gelsin bakalım. Geç. Güzel yani. Bir maymunumuz eksikti. O da burada. Her şeyi önünüze her şey çıkabilir burada. Dün akşam mesela bizim önümüze çıktı. Bir tane camuz çıktı. Ondan evvel gittiğim yollarda domuz gördük. Yani buralarda bir macera, buralarda da yaşıyoruz. Daha önce ayılara rastlamıştık. Bir de neydi o?
Ne?
Denizin kenarında. Yengeç miydi?
Yengeç.
Yengeç.
Şöyle şurada peygamber böceği vardı odamızda geçen gün. Tabii her zamanki gibi Ayşegül Hanım korktu kaçtı.
Bakın camızlar orada arkamızda. Şimdi size göstereceğim. Görebiliyor musunuz? Arkamızda. Hmm, buraya gelmişler hepsi. Şimdilik bugünlük bu kadar.
Evet.
Hadi ciao ciao.
Bye bye. Fıstık, sana hayatının sürprizini yap, yapmaya çalışacağım biraz sonra. İnşallah olur. İnşallah seversin. Bilmiyorum artık. Zaten bu yüzden seni buralarda oyalıyorum. Hani kusura bakma. Biliyorum canını sıkıyorum buralara. Bire içeceğim bahanesiyle getirdim sana buralara. Başka bir seçeneğim de yoktu açıkçası seni kandırabilmek için. Çünkü plajda olanları gördüğün an benim bir şeyler hazırladığımı fark etmiş olacaktın. Hadi senin için kaldırıyorum bir ama öptüm.
Yes.
Okay.
Wow. Yeah.
Ne yapalım işte. Fıstık bir türlü alışamadı şu Tay yemeklerine.
Yukarıdan
Ben de ona şöyle bir Türk lokantası buldum. Şu an Bangkok'ta Silom mahallesinde bir Türk kahvaltısı yapıyoruz. Çayımız da burada zaten. Bakın şöyle katalım demli çayımıza. Hop. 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 Sigara böreğimiz var. Çorbamızı içtik. Burada benim sucuğum var. Sucuklu yumurta. Bir de ekmeklerimiz var şöyle.
çaylarımızı da koyalım.
Fıstığımız da sevindi böylece, değil mi?
Evet. İyi oldu burası.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Tayland bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk. Oradaki gördüğümüz güzel şeyleri sizlerle mümkün olduğunca paylaşmaya çalıştık.
Umarız beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bye bye.